Arkadaşlar selamünaleyküm. 8 Mayıs 2025 Gaziantep Şahinbey Ortaklı köyündeyiz. Arkadaşlar size bugün zeytinde yama göz aşısı göstereceğim. Şurada 2 yıllık zeytin dalından alın arkadaşlar. Şöyle iki başını şöyle kaldırın, iki tarafını. İki tarafını kaldırın. Şöyle göze çok zarar vermeden şunu hafiften kaldırın arkadaşlar. Kendisi zaten gelir. Şu içindeki biraz yaklaştır. Net gözleri bir görün arkadaşlar. Eğer içerisinde göz olmazsa bu aşı tutmaz. Sonra da arkadaşlar şöyle bir ölçü alın. Yani şöyle bir çizin. Şöyle bir çizin. Gönyeli olsun. Şöyle, şöyle de çizin arkadaşlar. Şöyle pencere gibi açın arkadaşlar. Şöyle güzelce. Net gözüküyor değil mi?
Aynı gözüküyor.
Evet.
Net.
Tamam. Şunu da, şu aldığımız gözü de şuraya koyun içerisine. Şunu biraz daha çizelim. Gözü şöyle yerleştirin. Şöyle biraz uzun geldi. Şurayı biraz alalım. Zeytinde yama göz aşısı. Şu bandını çekin arkadaşlar. Güzelce bandını şöyle sert şekilde bir çekin. Bu bandı da arkadaşlar 20 gün sonra bahçe sahibine söyleyeceğiz, çıkaracak. Ha, şöyle. Basit arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Arkadaşlar aşımızı bitirdik. Şuralara şöyle hafiften birer çizik çekin arkadaşlar. Maksat yukarıya güç gitmesin. Yani buradaki yaptığımız aşımız gücü yukarıya vermesin. Bütün güç bu bölgede kalsın arkadaşlar. Maksadımız aşımız tutsun arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.